Çok ekşi.
Tamamdır. Hatta
Ne yapacaksın?
tamam.
Sen de altta bir tane daha kızak hiç, hiç üşümedim ya.
Ya ben üşümedim ki. Bu niye Ece?
Benimki de öyle.
Ee, güzel miydi günün?
Evet.
Tamam, günün en güzel yeri neresiydi?
En güzel yeri hem parka gelmek hem de birkaç tur bisiklete binmek. Evet.
Gerçekten mi?
Evet. Senin en güzel günün nasıl geçti?
En güzel günüm mü nasıl geçti?
Evet, en güzel gün nasıl geçti işte. Bugün çok güzeldi hava çünkü.
Hmm. Benim bugünümün en güzel anı şu an.
Ne?
Ben en çok şu an eğleniyorum. Seninle beraber olmak çok güzeldi.
Evet.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet. Ne?
Sen doğduğunda benim hayalimdi işte. Ee,
Sen kız mı bekliyordun beni erkek?
ya fark etmez. Kız da olsan oğlan da olsan. Ben dedim ki Zeynep büyüse de benim arkadaşım olsa. Anladın mı?
Hı hı.
İşte beraber alışverişe gitsek, beraber gezsek, beraber eğlensek. Tabii sen şimdi daha yeni büyüdün. Ama sen küçükken işte ben hep böyle demiştim. Bir kere sana elbise almaya gitmiştik ya.
Evet. O elbiseyi de değiştirmiş.
Mesela.
Aldığımız elbiseyi bir daha değiştirmiştik. Başka almış.
Beraber mi değişmişti?
Evet. Evet. Elbiseyi sen aldın. Gittik beraber git değiştir.
Ha.
Göndermiştim. Ama ben beğenmedim elbiseyi.
İyi.
Sonra e, değiştirdik.
Hanımefendi. Elbiseyi de beğenmemiş.
Eşekler.
Yo eşek.
Eşekler.
Eşeğe de binek mi?
Yok, ben korkarım eşekten. Ben korkmam da eşekten korkarım. Keşke at olsaydı.
Düşünsene şurada ım, renkli renkli tavşanlar geçiyor. Çok güzel olurdu.
Hmm.
Biliyor musun ben bu köyü nasıl hayal ettim? Hayal ediyordum.
Hmm.
Böyle parkında tahterevalli olsa, salıncakları çok olsa, köyde böyle inekler olsa ama hiçbir yeri pisletmeseler sadece
E içlerinde mi tutsunlar?
<laughs> yani öyle değil, işesinler ama yani bir kabin yaparız, oraya gider işerlerdi.
<laughs> Hmm.
Orada böyle diyor, ne bileyim, her yer temiz kalırdı, daha güzel olurdu.
Her yer temiz kalırdı.
Hem de de köy daha güzel kokardı, hem de hiç ağaçları kesmeseler.
Ağaçları kim kesmiş ki?
Bilmiyorum ama hep kesmişler.
Sen bizim bahçeyi gördün mü?
Oradan böyle.
Bizim anne, nasıl desem ki? Benim anneannem var ya.
Evet.
Benim anneannemle dedemgilin bahçesi vardı.
Evet.
Hmm, Sevalgil'in evin karşısı var ya.
Tabii.
Ha, oradaki bahçe işte benim anneannemle dedemin bahçesiydi.
Evet. Evet.
Onun içi o kadar güzeldi ki. Sen şimdi oraya oynamaya gidiyor musun?
Yok hiç.
Ha, biz çocukken hep orada oynuyorduk. Bir de mesela onun içi su dolardı. Aydemir dayım orayı havuz yapardı, bizi ıslatırdı orada yıkardı.
Evet.
Ya bizi orada yıkıyordu. Çitiliyordu. <laughs>
Ciddi.
Ondan sonra biz hep orada oynardık. Sonra işte e, o ağaçları kestiler. Orası çok çirkin bir bahçe oldu. Ama eskiden çok güzel bir bahçeydi. Biz hep orada oyun oynardık. Ya. Bizim bir tane daha bahçe var. Sana orayı da göstereyim mi? Bugün gösteremem ama
Nereye? Yarın geç.
şu an çünkü oralar çok karanlıktır. Köyün içine girmeyelim. Çeto bizi yer.
Evet.
Çeto çok korkunç bir köpek.
E, anlat nasıl bir yer olduğunu.
Dümdüz.
<laughs>
<laughs> Her şey. Şu burası var ya.
Evet.
Aynı bura gibi. Ağaç mağaç yok. Senin dedengilde o vizyon yok ki Zeynep. Ağaç çeksinler de baksınlar da.
Yani bizim bücür bahçeye nenem hamak koyacakmış.
Bizim ahırın önündeki bahçe var ya.
Evet.
O bahçedeki ağaçları kim ekmiş biliyor musun?
Kim?
Yunus amca.
Hocam.
Yunus amcanla Sinan abi.
Yunus abimle işte Sinan abi birlikte ekmişler herhalde. Sonra o ağaçlar da büyümüş, kocaman ağaçlar olmuş işte.
Ben de ekmiştim de kayısımı. Kayısım halen daha büyümedi.
Nereye ektin kayısı?
<laughs> Bahçenin ortasına ektim.
Hangi bahçenin?
<laughs> O küçük bahçenin ortasına ektim de hiçbir şey olmadı.
Ahırın oradaki, önündeki mi?
Evet. Oraya ektim de hiçbir şey olmadı.
Şehire bak.
Hmm. Şu an şehir ta arka öbür taraflara kadar.
Şura var ya.
Evet.
Şu ışıkların şura.
Evet.
Ha, bizim inerkendeki evimiz orada. Şu tam dağ, dağa giden bu ışık var, gördün mü?
Evet. Hı hı.
Orası neresi?
Daha giden yok mu?
Aha.
Yani kayak yapılıyordu ya orası mı?
Orası türbe.
Hı.
Orası türbe işte.
Hem de böyle e, böyle ışıltılı şeyler oluyor ya, böyle içinde Kabe falan var. Onlar da onlara benziyor şu an evleri. Şu an görüyorum ya, buradan bakıyorum ya. Şehir oraya öyle benziyor.
Hı hı.
Bana öyle geliyor. Bir de sallıyorsun, oranın ışıkları yanıyor. Öyle hissediyorum.
Eskiden hayatımız o kadar güzeldi ki.
Ben de şimdi bebekliğimi özledim ya.
<laughs>
Ama hep bebek kalsam ne olur?
Hayır, sen yokken de hayat güzeldi. Sonra sen doğdun, daha güzel oldu. Öyle.
Sonra Ömer de biraz kötü oldu.
Yo, Ömer doğdu, yine güzel oldu. Sonra Beyza Nur doğdu, o da güzel oldu.
Bana göre kötü oldu. Yok. Ömer'e göre, bana göre Ömer, Ömer'e biraz kötü geliyordu. Beyza'ya iyi geliyor bana göre.
Beyza sürpriz oldu ama.
Evet. Ben onu erkek bekliyordum ya.
İki erkek arası kalmak isterdim de. Var ya, annem Beyza'nın ismini en başlarda Enise koyacaktı. Beyza benim aklıma geldi. Ben Beyza koydum.
İyi ki gelmiş. <laughs> Enise mi?
Evet. Enise de. Annemin anneannesinin bir ismi.
Biliyorum. Sen an annen anneannesini gördün mü?
Aa,
Ben gördüm.
ben görmedim ama Selo dedemi gördüm.
Öyle dedin.
Peki annemin düğününe mi gelmişti o zaman?
Ama o zaman zaten annemle o ne hani anneannesi beraber yaşıyorlardı ya.
Evet.
O yüzden zaten onu görüyorduk biz.
Ama videoyu izlerken şunu fark ettim. Anneannem değil, e, e, düğün başlamış ondan sonra geliyorlar. Belli ki hiçbir yere.
E zaten öyle olur ki.
Herkes yeni yeni geliyordu da. Öyle görüyordu.
Peki sana bir soru soracağım.
Var.
Ama aramızda. Ama dürüst ol.
Tamam.
Ve bu soru aramızda kalsın.
Tamam.
Hmm. Babaannem mi çok seviyorsun yoksa dedem mi?
Hmm, ikisinden biri mi?
Evet, ikisinden birini.
Ee, nenem.
Babaannem mi?
Hı hı.
Peki babaanneni mi çok seviyorsun, anneanneni mi?
Hmm, nenem.
Hangi nene?
<laughs> Babaannem.
<laughs> Babaannen. Peki beni mi çok seviyorsun, babaanneni mi?
Sen.
Yalan söyleme.
Evet.
Yalan söyleme.
Ya gerçekten. Sen geldin ya, seni istedim şimdi. Üçü geldi ya şöyle.
Az in salıncakta. İn. Gel önüme gel.
Şimdi geldi.
Gel seni bir Ben seni çok seviyorum.
Beyza bana böyle sarılıyor ya.
Evet.
Beyza geliyor aklıma. Beyza geldiği gibi hemen geliyor. Nene. Öyle yapıyor. Ben de gidiyorum.
Ama ben seni çok seviyorum.
Her şeyimizle, her sallanması, hiç her sallanmıyor. Ama pek sallanmaz ya, Biliyor musun, sadece biz varız ya. Hep baş başa kalmak istedim.
Hep benimle baş başa mı kalmak istemiştin?
Evet.
Niye?
Hem hmm, hem seninle durunca daha sessiz oluyor hem de seninle em, eğlenceli bir şeyler yaparız diye düşündüm de.
Hmm.
Bugün en güzel gün oldu galiba. Biz sabah kadar burada mı duracağız? Ne yapacağız?
Yo. Ama şimdi şöyle düşün. Sen büyüdün ya.
Evet.
Sen şimdi artık büyüdüğün için biz seninle arkadaş olabiliyoruz.
Nasıl yani?
Ama şimdi sen küçükken çok küçüktün. <laughs> O yüzden biz seninle arkadaş olamıyorduk. Ama şimdi sen büyüdüğün için artık aklın kesiyor ya.
Evet.
O yüzden artık biz seninle arkadaş olabiliyoruz. Anladın mı?
Hı hı.
Sen artık benim arkadaşım olabiliyorsun.
Ama mesela büyüyünce sen evlendin, ben büyüdüm, ben seni nasıl bulacağım?
Nasıl yani?
Mesela sen evlendin, em, hangi hangi ile hangi nereye taşındığını bilmiyorum. Ama biz nasıl bulacağız o zaman?
Zeynep, ben kaçarak evlenmiyorum ki Allah'cığım. <laughs> Yani ben evlendiğim zaman benim kocamı da tanımış olursun. Sonra benim evimi de öğrenirsin. Okulun olmadığında hafta sonları gelir benimle kalırsın. Seninle beraber kalırız. Seninle birlikte gezeriz. Benim de o zaman bir işim olur. Paramız da olur, arabamız da olur. Sonra seni alırım, beraber gezmeye gideriz. Ama Ömer'le Beyza gelmesin, biz baş başa gezeriz.
Evet.
Ondan sonra biz seninle alışveriş yaparız, gezeriz, tozarız, eğleniriz.
Elimizde çeşitli paketler.
Aynen öyle. Hep beraber gezeriz seninle. Şimdi sen biraz daha büyürsen, şimdi sen daha çocuksun ya.
Evet.
Sen genç olduğun zamanlarda artık seninle daha iyi anlaşırız. Daha iyi arkadaş oluruz. Hı hı.
Hı.
Bir de şunu unutma. Ben hep seni çok seviyorum.
Ben seni seviyorum.
Hı hı. Ben sana bazen kızabilirim. Bazen işte sana sinirlenebilirim. Sen de bana kızabilirsin, bana sinirlenebilirsin. Ama bunlar şey demek değil. Yani ben seni sevmediğim için sana kızmıyorum. Şimdi ben senin halanım ya.
Evet.
Sen yanlış bir şey yaptığın zaman sana kızıyorum ki zarar verme. Yani bu seni sevmediğim için değil. Ben sana burada kızarım, burada sarılırım. Anladın mı?
Hı hı.
Yani ben seni çok seviyorum. O ne?
Sana yapıyorum işte, seni kalp içine alıyorum yani. Kalbimde kal diye hep kalp, kalp yapıyorum ki kalbimde kal, unutmayayım seni öyle.
<laughs> Kalbinde kalayım, beni unutma.
Ne yapayım, kalbimde unutmasın.
Güzel.
Ben en çok parkta hmm, ben en çok parkta önüme hangisi gelirse artık ona gidiyorum kaydıra.
Ben artık kayamıyorum.
Hı?
Sığmıyorum ki kaydırağa.
Evet.
Bacaklarım uzun ya.
Evet.
Köşelerden dönemiyorum. Ya.
Dönersen de az bir şey döner. Bu kadar. En sevdiğim tık kaydırak. Sen köyün nasıl olmasını istiyorsun?
Benim için öyle olması yeterliydi ki. Bir beş sene öncesine kadar, tamam mı? Her şey zaten istediğim gibiydi. Bu karşı ev var ya.
Evet.
Bu karşı evin bahçesinde bir tane hamak vardı.
Hmm.
Bir de bunların ev çok güzel bir ev.
Evet.
O zamanlar şimdi tamam köydeki kişiler Hı hı.
Ben de biliyorum hamak olduğunu, orada ben de görmüştüm.
Köydeki kişilerin evleri şimdi yap güzel ama eskiden köydeki tek güzeller bunların evdi. Bir de bunların işte bahçelerinde hamak da vardı. Çok güzeldi. Sonra işte ben de gittim hamak aldım.
Hı hı. Halen daha duruyor.
Ama halen daha duruyor ama ben artık köye gelmediğim için hamak yapan da yok. Hamakta sallanan da yok.
Ben sana hmm, tatilde em, geleceğim kalıp hmm, nenem bana hamak kuracak mı? Hamak
Sen tatilde gelemezsen ki.
gelebilirim belki. Em, Kur'an kursunun hafta sonu da var da. Hafta sonları gelirim.
Geçen Kur'an'a çıkmıştım da e, dördüncü sayfada kaldım. E, dördüncü sayfadan sonra yine Elif B'ye başlamadım.
Hmm.
Ben Kur'an'a çıkmayı düşünüyorum. Ben üçüncü olarak Kur'an'a çıktım şu an.
Ne güzel.
Üçüncü. Birinci ise ikinci Zeynep Rana, üçüncü ben. Zeynep de Zeynep peş peşe.
O da dördüncü müydü?
Ah, Zeynep Rana ikinci, ben üçüncüyüm. Zaten üç kişi. Bir de Mihrimah.
Mihri ne?
Mihrimah.
<laughs> Mihri.
Mihrimah daha ismini düzgün söyleyemiyorum. Kesin şurada çarpmıştım. Galiba buraya geliyor. Ha, zannettim ki buraya gelmiyor. Zannettim ki oradaki araba bu tarafa.
Zeynep bunlar bizi kaçırabilirler.
Korktum. Ay çok korktum. Ay Allah da korktum.
Çoban mı bunlar? Hayır, tanımadım ki çobanlar mı bunlar mı?
Ha, hmm, görüşürüz.